Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video çekeceğiz. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi iki tane sürpriz yumurtamız var. Biri kırmızı, biri pembe. Bunların içinde birkaç bir birkaç oyuncak olacak. Evet, hemen görelim isterseniz. Evet, ilk önce ıı, kırmızıdan başlayalım. Evet. İçinden büyük bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Harika Kanatlar filminden ıı, Jet böyle dönüşebiliyor hemen böyle. Ah. Ben dönüştürüp geleyim isterseniz. Evet, dönüştürdükten sonra böyle gözüküyor. Şöyle. Evet, şimdi bunu yerine alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle alalım. Şunları da kenara çekelim. Dan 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 dan. Evet ve açıyoruz. Evet. Pembeli beyazlı kalpli şeker, şekerlemeler. Ee, ve bir bloom e, sticker. Oh. Evet. Şimdi bunlar sürpriz. Ee, bir pembe kurdeleyle eklem yüzüğü. Ve iki tane daha eklem yüzüğü. Bunlar benim eklem yüzüğüm. Aslında benim değil de. Benim. <laughs> Çok güzel böyle böyle. Böyle çok güzel gümüş, altın. Böyle siyah. Şimdi hepsini dizip geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtalarımızdan çıkanlar bunlar. Evet, en çok pembeden çıktı aslında da. Ee, böyle jet. Şurada simgesi var. Evet arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ben, ben bazen hiç yorum bulamıyorum. O yüzden çok üzülüyorum. Lütfen bana yorum yazın. Lütfen. Evet, bunu nereye yapıştıracağım düşüneceğim şimdi. Hmm. Evet.